Yılbaşı tatili kaç gün iki bin yirmi üç hangi gün başlıyor? Yılbaşı tatili kaç gün iki bin yirmi üç yılı yaklaşırken en merak edilen konulardan biri haline gelmiştir. iki bin yirmi üç yılı için yılbaşı tatilinin ise iki gün süre ile yapılacağı bilinmektedir. Hafta sonu ile birleşen yılbaşı tatili iki gün boyunca devam edecektir. iki bin yirmi üç otuz bir Aralık hangi gün? Yeni yıl heyecanının hemen herkesi sarmaya başladığı bu günlerde pek çok kişinin aklında iki bin yirmi üç otuz bir Aralık hangi gün sorusu var. Yeni yılının ilk gününün cumartesi gününe denk gelmesi ise yılbaşı tatilinin hafta sonuna denk gelmesine neden oluyor. otuz bir Aralık'ın hangi güne denk geldiği sorusuna ise pazar cevabını vermek mümkün oluyor. otuz bir Aralık pazar gününün sona ermesiyle tüm dünya iki bin yirmi üç yılına giriyor. otuz bir Aralık itibariyle herhangi bir tatil olmadığı ise söylenilen bilgilerin arasında bulunuyor. bir Ocak iki bin yirmi üç itibariyle tatil olsa da bu tatil pazar gününe denk geliyor. Dolayısıyla cumartesi günü mesaisi olan çalışanlar çalışmaya devam edecek, pazar günü çalışanlar ise izinli olacak ve işe gitmeyecek. bir Ocak hangi gün iki bin yirmi üç yılbaşı ile yeni yılın gelmesi herkesi heyecanlandırıyor. Eski yılın gelmesi ve yeni umutlar ile yepyeni bir yıla başlamak oldukça keyifli hisler barındırsa da, bu konuda en çok heyecan duyulan konulardan biri tatiller oluyor. Yeni yılın ilk günü resmi tatil olması sebebiyle herhangi bir kurum ya da kuruluş çalışmıyor. O aşamada gözler bir Ocak hangi gün iki bin yirmi üç sorusuna dönüyor. iki bin yirmi üç yılının ilk günü olan bir Ocak ise pazar gününe denk geliyor. Bu durumda pazar günleri çalışma hayatına devam edenler bir gün olacak şekilde tatil hakkı elde edecekler. Resmi tatil kaç gün? Yılbaşında resmi tatil kaç gün sorusuna bir gün şeklinde cevap vermek doğru olacaktır. Her yılın ilk günü olan bir Ocak, ülkemizde resmi tatil olarak kabul edilmekte ve bugün herhangi bir kurum ya da kuruluşta çalışma olmamaktadır. Yılbaşı tatili ne zaman? Yeni yılın yaklaşması ile pek çok kişi yılbaşı tatili ne zaman hakkında araştırma yapmaya başlamaktadır. Ülkemizde yeni yıl için oluşturulan resmi tatil takviminde yılın ilk günü olan bir Ocak'ta tatil olacağı gözlenmektedir. Yani bir Ocak iki bin yirmi üç Pazar günü, ülke çapında resmi tatildir.